Sosyal medya uygulamalarında bant daraltılması gündemde. Düzenleme hayata geçirilirse erişimlerde yavaşlama yaşanacak.
Sosyal medya uygulamalarına bant daraltılması yönünde yeni bir düzenleme gündemde. Yetkililer bu adımın özellikle içeriklerin denetlenmesi ve olası güvenlik ihlallerinin önüne geçilmesi amacıyla planlandığını belirtiyor. Düzenlemenin yürürlüğe girmesi halinde kullanıcıların erişim hızında önemli ölçüde yavaşlama yaşanabileceği ifade ediliyor.
Ya sosyal medya özgürlüğü bence engellenemez. Deprem zamanında mesela sosyal medyada kısıtlama vardı. Halkın birbiriyle haberleşme imkanları azalmıştı. Ve yardım gitmesi gereken yerlere yardım gidememişti. Hani bant daraltmasının genellikle bir faydasını en azından ben şimdiye kadar görmedim. En azından hani çocuk diyebileceğimiz arkadaşlarımız için belki bir kısıtlamaya gidilebilir.
Ben 2009 yılından beri sosyal medya kullanıcısı değilim. Belki bu platformlar amacı dışına çıktığı için böyle bir karar verdim. Amacı dışında kullanıldığı için bırakın bant daraltılmasını, komple kapatılmasından yanayım. Ama amacı için kullanıldığında hem insanlara hem de kendine çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bunun takip edilip bu bant daraltılmalarının insanlar için faydalıysa açılması, eğer zararlı ise komple kapatılmasından yanayım.
Özgürlüğün kısıtlanması demek. Sosyal medya en yaygın iletişim araçları. Bunu kullanmazsak olabilir mi? Geldiğimiz zaman dilimini yok saymak, teknolojiyi yok saymak, gelişimi yok saymak. Yani şimdiki çocuklar çok akıllı, iyi yetişiyorlar. Yani başka alanlara girmiyorlar. Onlar için kaygı duymak gereksiz.
Kısıtlamanın her türlüsüne karşıyım. Çünkü eğitim olmadığı bir pozisyonda neyi kısıtlarsan kısıtla. O varmak istediğin noktaya mutlaka insanlar varırlar. Sen bunu yasal yaparsan, kolay yaparsan, eğitimi de arkadan desteklersen hiçbir şey kısıtlamana gerek yok.